Bizim bu Çankırılı arkadaşımız sual ediyor. Tarihçi hayatta e, avukat Mihri Heval'in müdafasından bir parça var. O avukat Mihri Heval'in müdafasından bir parça bir yer.
Kimin? Heval.
Evet.
Kürttür herhalde heval.
Evet.
Arkadaş demektir. Evet.
E, burayı sual ediyor. E, ben biraz düzeltip de arz edeceğim suali. Arkadaşımız biraz şey yapmış.
Sen bana göndersene o suali.
Suali sildim efendim. Çünkü üstad, üstad hakkında şey.
Peki. Tamam. Hı.
Hükümete muhalefet bahsi hakkında da birkaç söz söyleyerek muarızatımı neticelendirmek isterim. Karşınızda kemal saffet ve samimiyetle adilane kararlarınıza intizar eden bu asır dide zat ömründe hiçbir defa hilaf hakikat beyana bulunmaya tenezzül etmiş bir adam değildir.
Avukatın sözleri mi bu?
Evet efendim. İlk celse-i muhakemede bugünkü hükümetten memnun olduğunu ve muvaffakiyetlerine dua ettiğini, onun beğenmediği ve tenkit ettiği hükümet eski hükümetler olduğunu alenen söylemiş. Arkadaşımızın sorduğu yer de şurası efendim. Fil hakika müvekkilim bütün milletle beraber istibdada karşı mücadele etmiş, hürriyet ve demokrasinin demokrasinin tesisine çalışmış ve bu hususta husule gelen muaf, e, muvaffakiyetten dolayı da memnun olmuştur. E, Hazreti Üstad buradaki demokrasi e, şeyini savunmuş mu diyor. Bu avukatın şeyi.
Avukatın müdafasıyla üstadı nasıl birleştirmiş anlamadım onu.
Tarihçi hayatta yer alıyor ya efendim.
Gençlik rehberliği müdafası bu.
Demokrasi
Demokrasiyi savunmuş gibi algılamış.
kim? Üstad mı?
Evet.
Üstad dini, dini savunmuş, dinsizliği savunmamış. Demokrasi dinsizliktir. Dini İslam'a karşı bu demokrasinin temeli de yok. Yani ta Yunanistan'da bilmem ne zıfır, zırt fırt bir herif çıkmış ta milattan önce bilmem ne demiş. Oraya dayandırıyorlar. Ondan sonra o daya, o söz öyle raflarda kalmış, tozlu raflarda kalmış. Gele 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 bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Harbi sulh olduktan sonra, İkinci Dünya Harbi bittikten sonra Yalta'da zannediyorum bir araya geldiler. Dünyanın ileri şeyi Amerikan başkanı, Rusya'nın başkanı Stalin, ondan sonra e, bilmem kim bir araya geldiler. Dediler ki biz şimdi öyle bir şey bulalım ki İslam'ın inkişafına engel olsun. Biz şimdi birbirimizi yedik bitirdik, meydan İslam'a kaldı. Ne yapalım? Aradılar, soruşturdular, demokrasi diye bir şey buldular raflardan.
bin dokuz yüz kırk beşten sonra ortaya çıkardılar bu demokrasiyi. Ondan, ondan evvel demokrasi demokrasi yoktu yani. Yani beynelmilel manada. Ne yapıyor? Şimdi her ağzını açan demokrasiyi ikame için, demokrasi işte bilmem e, Libya'da bilmem ne ortaya çıkıyor. Demokrasiyi muhafaza için Hafter'e, Kafter'e karşı mücadele başlıyor. Bilmem nerede ne oluyor? Demokrasi muhafaza için bilmem ne. Ama öyle bir yerde de kullanıyor ki Afganistan'da demokrasiyi muhafaza için hilafet devletini ortadan kaldırıyor. Demokrasi muhafaza ediyor orada. Demokrasi şudur. İnsanlar Allah'a diyorlar ki sen git ahiretinle meşgul ol. Dünya işini biz kendimiz hallederiz. Dünya bize ait, ahiret sana ait. Taksimat yapıyor. Buna bir Müslüman evet derse buyursun din de kendisinin, iman da kendisinin. Buna zerre-i vahid imanı olan bir insan hayır, Allah hem dünyanın hem ahiretin hakimidir der. Demokrasiye Bediüzzaman Hazretleri demokrasiyi ortadan, yani onların demokrasi dediği şeyi ortadan kaldırmak için, yani dinsizliği ortadan kaldırmak için gelmiştir. Eserlerin tamamı bununla müessistir. Ha şimdi bakın, ibret alem için maalesef söylemeye mecburum. Herhangi bir gün, herhangi bir gün, mesela dün, evvelki gün, açın bütün gazetelerin birinci sayfalarına bakın. Hepsi işte zelzele böyle oldu, Hasan böyle gitti, Hüseyin böyle geldi. Mutlaka Yeni Asya'da bir demokrasi kelimesi bulursunuz. Mutlaka. Ben buna bakarak konuşuyorum. Her gün mutlaka bir demokrasi kelimesi bulursunuz. Türkiye'de sadece demokrasinin müdafi Yeni Asya kalmıştır. İşte o Yeni Asya kafası masonik faaliyetlerin desteği ve takviyesiyle maalesef bugün Türkiye'de Risale-i Nur, Nurcu denilince Yeni Asya göze geliyor, Yeni Asya akla geliyor. Ve onlar da tarihçe hayata böyle bir kelime koymuş olabilirler. Ben rastlamadım. Mutlakiyeti şeyi, e, meşrutiyeti demokrasi olarak onlar şey yapıyorlar. Allah onları demokratik olarak ne haşretsin. Demokrasiyi seveni Allah bir demokrat olarak haşretsin. Başka bir şey demiyorum. Öyle değil mi ya? Madem seviyorsun, tamam. Allah seni bir demokrat olarak haşretsin. Dünya insanların, ahiret Allah'ın. Taksimat bu. Seni o niyet üzere, o itikat üzere haşretsin. Yerin geniş olsun. Cennet de senin, cehennem de senin olsun. Karışmıyoruz. Allah'ın şanına ne layıksa o.
Risale-i Nur'un e, temsilcisi olarak masonik faaliyetler, masonik hareketler, yani İngiliz, netice-i kelam İngiliz. FETÖ'nün ana merkezi İngiliz olduğu gibi bunların da ana merkezi İngiliz'dir. Yani e, Üstad ona ne diyor? Ne komitesi diyor?
Zındıka Komitesi.
Zındıka Komitesi. Zındıka Komitesi İngiliz Kraliyet makamındadır. Bunlar besliyorlar bütün dünyadaki gayri İslami faaliyetleri ve bilhassa Müslüman görünenlerin gayri İslamiliğini besliyorlar. Eğer öyle bir kelime varsa meşrutiyeti demokrasi olarak tercüme ediyorlar. Meşrutiyette hilafet devleti vardı. Başında bir halife vardı ve seçimle gelen bir meclis vardı. Meşrutiyet budur. Yani başta bir devlet şey olur, değişmeyen bir kral olur veya halife olur. İslam devletine halife olur. Yani Osmanlı'da bir halife vardı. Halife-i Müslimin vardı. Ve seçimle gelen bir meclis vardı. Buna ne diyorlardı? Meşrutiyet. Birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet. Buna öyle diyorlardı. Şimdi temelinden, dibinden sonuna kadar başta herhangi bir İslam'la alakalı bir alamet, bir başkan, bir şu hiçbir şey yokken milletin kendi reyiyle kendi seçtiği bir meclisin meşrutiyetle ne alakası var? Demokrasiyle meşrutiyet ayrı ayrı şeyler. Bunlar zahmet edip lügata da bakmıyorlar. Bakıyorlar, domuzluğuna yapıyorlar. Nasıl bakmıyorlar? Biliyorlar. Yani Bediüzzaman Hazretlerine demokrasi, demokrattı diyen adam, Allah onu demokratlarla beraber haşretsin. Allah onu demokratlarla beraber haşretsin. Ben onun imanlı gitmesine razı değilim. Çünkü bir allame-i cihana hayatını İslam için her hareketim şeriatı getirmek içindir diyen bir allame-i cihana böylesi bir iftira, böylesi bir yakıştırma affedilir şey değildir. Bütün insanlar haklarını helal etseler, Müslim Gündüz olarak ben hakkımı helal etmiyorum. Onlarla muhakeme olacağım. Bediüzzaman'a bu iftirayı yapmanın manası ne olduğunu anlayacaklar.
Yani bu kardeşimizin suali, Üstad ne diyor? Üstad dinsizliği ortadan kaldırmak için hayatının bütün dakikalarını, saniyelerini Allah yoluna harcamış bir insandır. Demokrasi de dinsizliğin bir çeşididir. Şimdi rağbette olan bir dinsizliktir. Bu mesele hakkında söyleyeceğim budur. Sorduğu da bu mudur?